Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü hikayemizin adı İlk Alışveriş. Ayşe altı yaşındaydı. En sevdiği oyuncağı küçük bir ayıydı. Ayısının adı Bay Pupi'ydi. Ayşe onunla oynar ve yemek yerdi. Bazen de birlikte yıkanırlardı. Annesiyle alışverişe çıktıklarında bile Bay Pupi yanlarında olurdu. Bir gün Ayşe ve Bay Pupi resim yaparken yanlarına annesi geldi. Ayşeciğim, senden bana yardımcı olmanı isteyeceğim. Size kurabiye yapacaktım ama yumurta ve sütümüz kalmamış. Apartmanın altındaki bakkaldan alıp gelebilir misin? Diye sordu. Ayşe duyduklarına inanamadı. Çünkü bugüne kadar yalnız başına alışverişe çok istediği halde hiç gidememişti. Ayşe artık büyüyorum diye düşündü. Annesi isteklerini Ayşe'ye söyledi. Birlikte bir kez de yüksek sesle tekrar ettiler. Annesi bakkal Osman amcaya da bir not yazmıştı. Ayakkabılarını giydi, Bay Pupi'yi de kucağına aldı. Annesinin verdiği parayı ve notu pantolonunun cebine koydu. Merdivenlerden aşağı inerken çok gururluydu. Artık o da büyümüştü. Yapabildiği birçok işe yeni bir tane daha eklenmişti. Annesinin isteklerini unutmamak için içinden bir kez daha tekrar etti. Ayşe bakkala girdi. Osman amcası, "Oo, hoş geldin Ayşe. Annen nerede?" diye sordu. Ayşe de, "Ben alışverişe yalnız geldim. Annem sizden beş yumurta, bir paket süt ve bir pakette kakao almamı istedi. Bu notu da size gönderdi," dedi. Osman amca Ayşe'nin isteklerini torbaya yerleştirdi. Annesinin notunu okudu. Notta annesi Ayşe'ye ilk alışverişinde yardımcı olduğu için ona teşekkür ediyordu. Ayşe aldıklarının parasını ödedikten sonra eve geldi. Annesi onu kapıda bekliyordu. Ayşe'ye teşekkür etti ve onu yanağından öptü. Ayşe önce ellerini yıkadı. Sonra da Bay Pupi ile birlikte oynamak için odasına gitti. Onlar oyun oynarken mutfaktan mis gibi kurabiye kokuları gelmeye başlamıştı. Bir süre sonra annesi elinde bir tepsiyle odaya girdi. Tepside üç bardak süt ve bir tabak dolusu fındıklı kakaolu kurabiye vardı. Annesi de onların yanına oturdu. Hep birlikte sütlerini içip kurabiyelerini yediler. Bu Ayşe ve Bay Pupi'nin yedikleri en güzel kurabiye ve içtikleri en lezzetli süttü. Hikayemiz burada bitti çocuklar. Hoşça kalın.